Merhabalar, bugün mutfağımda sizlere akşam yemeklerinize yapabileceğiniz tencerede köfte patates yemeği olacak. Yanına da bol tereyağlı şehriyeli bir bulgur pilavı hazırlayacağım. Her zaman tatlı börek, pasta tarifi olmaz. Bence arada bu şekilde akşam yemeklerinize yapabileceğiniz güzel tarifler de vermek istiyorum. Yemeğimizi yapmaya köfteyle başlayalım. Köftemizin malzemeleri yaklaşık 300-350 gram kadar orta yağlı bir kıyma ama benim bugün kıymam dana kıyması. Biraz sıvı yağ ekleyeceğim o yüzden. Eğer sizinki yağlıysa hiç sıvı yağ eklemezsiniz. 1 çay bardağı galeta unu. Eğer galeta ununuz yoksa tost ekmeğiniz de varsa onun içini ıslatıp ya da bayat ekmeğinizin içini ıslatıp suyunu sıkarak katabilirsiniz. Bir tane kuru soğan, 2 diş sarımsak, bir miktar maydanoz. Baharatlarım da kimyon, karabiber, pul biber ve tuz. Kimyonunu fazla atmayın. Bir tane de yumurta. Soğan ve sarımsağı rendeleyerek başlıyorum. Robottan da geçirebilirsiniz. Ama ben köftede her zaman rendelenmesinden yanayım. Ve ince yeriyle, kalın yeriyle değil. Bir tane yumurtamızı da katalım. Galeta ununu, baharatlarımızı, kıymamı, maydanozu da küçük küçük kıyalım. Maydanozu da doğradıktan sonra, hatta biraz sıvı yağ katacaktım, unuttum. Hemen şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ da kattım. Maydanozu koymak zorunda değilsiniz. O tercihe bağlı. Güzelce karıştırıyorum. Eğer zamanınız varsa köfte harcını 1-2 saat buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Bu bütün köfteler için geçerli. Daha da lezzetli olur. Köfteyi hazırladıktan sonra şeklini verelim. Şeklini verirken isterseniz elinizi biraz yağlayabilirsiniz ya da ıslatabilirsiniz suyla. Patateslerimi de soydum, hazırladım. Yine onu da ince uzun şekilde doğrayacağım. Geniş bir tencere ya da derin bir tavanız varsa onu alın. Köfte patates diye böyle dizin.
Köfte patatesi her yere yerleştirdim. Ortasına da bir tane domatesi dörde bölüp koydum. Ama siz aralara da koyabilirsiniz. Biberimi de ekliyorum. Hemen sosunu da hazırlıyorum. Yemeğimizin sosu için 1 yemek kaşığı domates salçası. Eğer acı yapmak istiyorsanız da 1 tatlı kaşığı kadar da biber salçası ekleyebilirsiniz. 1 çay bardağı su. Çok az tuz patates için koyuyorum. Ve yine 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ. Güzelce karıştıralım. Tenceremizi ocağa alalım, altını açalım. Sosumuzu, hazırladığımız sosu yemeğin üzerine dökelim. Hatta biraz daha su koyacağım. Yarım bardak kadar daha. Az geldi gözüme. Patates her zaman için su ister. Kaynamaya başladığı zaman orta ateşte pişiriyoruz. Hemen kapağını da kapatayım tencerenin. Kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladığı zaman orta dereceye açıyorum. Ve yaklaşık 40 dakika kadar sürer herhalde pişmesi. Ama piştiği zaman sizlere söyleyeceğim. Yemeğimin yanına da şehriyeli tereyağlı bulgur pilavı hazırlayacağım. Sizler pirinç pilavı da yapabilirsiniz. Her ikisi de güzel oluyor. Pilavı yapacağımız tencere ocağa alalım. Altını açıp şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ katalım. Ve tel şehriyeden koyalım. 1 yemek kaşığı. Hatta biraz daha. Şehriyemizi kavuralım. Yemeğim kaynadı bile. Hemen altını orta dereceye getirdim. Şehriyemiz kavrulunca hemen ocağın altını orta dereceye getirin ve bulgurumuzu katalım. Pilavlık bulgur. 1,5 bardak koyuyorum. Bulgurumuzu yaklaşık 3-4 dakika kavuralım. Bulgurumuz kavrulduktan sonra tuzunu ilave edelim yeteri kadar. 1 yemek kaşığı kadar da tereyağını. Kaynamış olan suyumuzu da ilave ediyoruz. Ölçeceğim ne kadar koyduğumu. Şöyle 1, 2, Ve 3. Pilavı güzelce karıştıralım. Suyu yeterli. Benim bulguruma göre tabii. Her bulgur aynı su almaz. Kapağını kapatıyorum. Suyunu çekene kadar pişiriyorum. Pilavım suyunu çekti. Bakalım. Gayet güzel olmuş. Karıştıralım. Altını da kapatıyorum. Pilavımı demlenmeye bırakacağım. Yaklaşık 10-15 dakika kapağını kapatıp bırakın, demlensin güzelce. Tane tane olur. Yemeğime bakacağım. Çünkü artık pişti. Yaklaşık dediğim gibi 35 dakika falan sürdü. Şöyle çatalla patatese batırın. Gayet güzel pişmiş. Köftem de pişmiş. Eğer yemeğin suyu çok azalırsa kaynar su ekleyerek dengeyi sağlayabilirsiniz. Benimkinde biraz daha suyu var. Tam istediğim gibi. Ocağın altını kapatıyorum. Hiç bekletmeden yemeklerimi servis edeceğim. Yemeğim servise hazır. 40 dakikada hem pilavım hem cacığım ve yemeğim de hazır oldu. Tencerede daha pratik ama isterseniz aynı şekilde yapıp fırına da koyabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.